emin olmak istiyorsanız esneyiverin dostlar. Yani dostlar o baklavalar ağızlarda ıslanmayacaktır. Aman diyeyim öyle atla deveye gidilmesin. Biraz ürkütücü görünebileceğiniz için. Merhaba dostlar. Bugün sizlere size her zaman üstünlük sağlayacak on beş psikolojik numaradan bahsedeceğim. İster utangaç olun, ister sosyal ortamlarda rahatsız olun, isterse en tecrübeli dışa dönük kişi olun. Herkes sosyal beğenisini arttırmak için birkaç ipucuna ihtiyaç duyar. Bu ipuçları için de aslında temel psikolojiyi kullanıyoruz. Şimdi size anlatacağım taktikler bir kokteyl partisine karışmaktan iş görüşmesine, ofis hayatından siyasetine, flört etmesinden aile hayatına kadar her türlü sosyal durumda size avantaj sağlayacak. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Numara bir. İsim kullanmak. Biriyle tanıştığım an isimleri unutuyorum diyorsanız bu korkunç dostlar. Uzmanlar ne diyor biliyor musunuz? Yeni tanıştıktan sonra o kişinin ismini zihnimizde pekiştirmek için kişinin adını hemen birkaç kez tekrarlamamız gerekiyor. Birisi üzerinde iyi bir izlenim bırakmak ve hatta ona çekici görünmek istiyorsanız konuşma boyunca ismini tekrarlamayı deneyin. Bunun nedeni isimlerimizi duyduğumuzda bu dikkatimizi çekiyor ve bize kişisel olarak hitap edildiğini ve bizimle gerçekten meşgul olunduğunu hissettiriyor. Biraz ürkütücü görünebileceğiniz için aşırıya kaçmadığınızdan emin olun. Numara iki. Küçük bir iyilik isteyin. Bu tuhaf görünüyor biliyorum ama eğer Benjamin Franklin için yeterince iyiyse bizim için neden iyi yeterince iyi olmasın? Benjamin Franklin yeni tanıştığı insanlardan kendisine küçük bir iyilik yapmalarını istedikleri bir deney yapıyor. Bu deney sonucunda ortaya çıkan sonuç küçük yardım talep ettiğimiz insanların bizi sevmeye daha yatkın olduğunu gösteriyor. Çünkü beyinleri bize bir iyilik yaptılarsa zaten bizden hoşlanmaları gerektiğini rasyonelleştiriyor. Bu küçük bir istek olabilir, yani birine saati sormak, bardan bana bir peçete uzatır mısın demek gibi gibi gibi. Çok küçük istekler olsun ama dostlar bakın aman diyeyim öyle atla deveye gidilmesin. Küçük küçük iyilikler. Numara üç. En son ne zaman süper güçlü olduğunuzu düşünün. Şimdi bir deney yapılıyor. İki grup var. Bir gruptan iş görüşmesinden önce en son ne zaman tamamen güçlü hissettiğini soruluyor ve bu zamanı hayal etmeleri isteniyor. Diğer gruptansa en son tamamen yenildikleri bir zamanı hayal etmeleri isteniyor. Güçlü oldukları anları tasavvur eden ilk grubun işe alım yöneticileri tarafından seçilme olasılıkları çok daha yüksek oluyor. O yüzden bir iş görüşmesi ya da heyecan verici bir kişisel görüşme, bir date öncesi falan kendinizin en iyi olduğunuz anları düşünüp birazcık kendinizi övmeniz sizin görüşmedeki özgüveniniz açısından çok önemli bir etkiye sahip olacak. Numara dört. Sinir bozucu kulak kurdunu öldür. Muhtemelen hepimizin bir noktada kafamızda unutulması imkansız bir şarkı sıkışmış olabilir. Şarkının beyninizin içinde tekrar tekrar çalışmasını durdurmanın Püf noktası nedir biliyor musunuz dostlar? Şarkının sonunu düşünmektir. Buna Zeigarnik etkisi deniyor psikolojide. İnsanların tamamlanmamış veya kesintiye uğramış görevleri tamamlanan görevlere kıyasla daha iyi hatırladığını belirtiyor bu etki. O yüzden de mutlaka bir şarkı dilinize takıldıysa o şarkıyı sonuna kadar söylemeye çalışın. Sonunu getirdikten sonra şarkıdan kurtulmuş olacaksınız dostlar. Numara beş. Tatmin edici olmayan bir yanıt aldığınızda o kişinin gözlerine bakın. Bazen bir soru sorduğumuzda aldığımız cevap beğenmeyiz ya da cevabı anlamayız. Yani ne bileyim bir şeyler olur işte. Soruyu tekrarlamak veya başka bir soru sormak yerine karşınızdaki kişinin gözlerinin içine bakın ve gözlerinizi ayırmayın. Bu karşınızdaki kişiyi baskı altında veya köşeye sıkıştırmış hissedecek. Bu da onları düşüncelerini daha da detaylandırmaya zorlayacaktır. Yani dostlar o baklavalar ağızlarda ıslanmayacaktır. Göz temasını aman diyeyim ayırmayın. Numara altı. Esnemek. Bazen olur ya, birisinin bize bakıp bakmadığından bir türlü emin olamayız. Yani baktığını çok net bir şekilde hissederiz ama bir anda döndüğümüzde yakalayamayız. Yani şey deriz, bana baktığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Heh, işte dostlar. Birisinin size baktığından emin olmanın en iyi yolu esnemekten geçer. Çünkü esneme bulaşıcıdır ve eğer size bakıyorlarsa esnemeleri de muhtemel olacaktır. Bu arada bilim insanları hala bir insanın esnerken neden diğer insanın da esnediğini tam olarak belirleyemediler. Bu özellik bu arada hem insanlarda hem şempanzelerde var. Nedenini tam olarak belirleyemeseler de bilim insanları bu konuda şöyle düşünüyorlar. Empati yeteneğiyle bu esneme bulaşıcılığının ilgisi olduğunu düşünüyorlar. Neyse çok dağıldım. Birisinin size bakıp bakmadığından emin olmak istiyorsanız esneyiverin dostlar. Numara yedi. Sahte gülümseme. Biraz üzgün hissediyorsanız, ki hepimiz o günleri yaşıyoruz değil mi? Sadece bir gülümsemeyi taklit ederek beyninizin iyi bir ruh halinde olduğunu düşünmesi için kandırabilirsiniz. Beyin ve vücut aynı anda geri bildirim alışverişinde bulundururlar. Bulunurlar. Bu nedenle biri diğerini çeşitli şekillerde etkileyebilir. Sahte bir gülümseme gerçek bir gülümsemenin yapacağı benzer sinir ağlarını devreye sokacak. Bu bir gülümsemenin de e, ruh halinizi sahte olsa bile ruh halinizi yükseltebileceği anlamına geliyor. Emin olun, çok üzgün olsanız bile az bir şey gülmek için kendinizi zorlayın ya. Zaten gülmek güzel bir şey dostlarım yani. O yüzden de e, çok mutsuz olsanız bile az bir şey de olsa gülümsemeye çalışarak kendi ruh halinizi yükseltebilirsiniz. Numara sekiz. Ayaklara dikkat. Açıkça sizinle konuşmak istemeyen biriyle sohbet başlatmaktan daha garip bir şey var mı? Neyse ki insanlar konuşmaya açık olup olmadıkları da dahil olmak üzere vücut dilleriyle bize çok şey anlatırlar. Bir dahaki sefere sohbet etme fırsatı gördüğünüzde biriyle o kişinin ayaklarına hızlıca bir göz atın. Eğer o kişi sadece bedenini size doğru çevirmişse, yani ayakları size doğru tam olarak çevrilmemişse, psikoloji bize bu konu hakkında ne diyor biliyor musunuz? O kişinin o anda sizinle konuşmak için ne yazık ki dostlar can atmadığını e, söylüyor.
Bu yüzden de o kişiyle konuşmak için diretmeyin. Bu sizi az bir şey ezik durumuna düşürebilir. Numara dokuz. Gerginken sakız çiğneyin. Sinirleri azaltmak için beyninizi kandırabilirsiniz. İlkel beynimiz yemek yiyorsak ya da sakız çiğniyorsak güvende olduğumuza inanacak şekilde ayarlanmıştır. E sonuçta mağara adamlarını düşünelim. Bir ayı tarafından kovalanırken yemeğe oturamazlar, değil mi? O yüzden yemek yiyorsak ilkel beyin diyor ki sıkıntı yok, sakız çiğniyorsak sıkıntı yok. Yani görüşme ya da seçmeler sırasında tabii ki sakız çiğnemeyin ama beklerken biraz sakız çiğnemek ya da biraz bir şeyler atıştırmak kaygınızı hafifletebilir. Numara on. Ertelemeyi durdurun. Bir erteleyiciyseniz ve ertelenemeyecek önemli görevleriniz varsa uyumadan önce görevi düşünmeyi deneyin. Beyninizi zihinsel olarak harekete geçirmeye zorlayacak ve beyniniz görevin tamamlanması için bir yol çizmeye başlayacak. Yani siz o görevi yapmak için beyninize onu düşündürdüğünüz zaman beyniniz bütün haritalandırmayı geceden yapmaya başlayacak. Basitçe söylemek gerekirse fiziksel dünyada bir görevi yapmadan önce bunu önce kafanızda yapın dostlar. Gerçek hayatınızda buna ulaştığınızda beyin görevin bir, büyük bir kısmını halihazırda işlemiş olacak ve bu da sizin gerçekten o işi bitirmenizi kolaylaştıracak. Numara on bir. Vücut dilinizi eşleştirin. Birinin vücut dilini yansıtmak uyum sağlamanın etkili bir yoldur. Dikkat dağıtıcı bir şekilde aşırıya kaçmayın tabi ama incelikle aynı genel vücut duruşlarını üstlenin. Yani karşınızdakinin kullandığı jest ve mimikleri aynalamaya çalışın. Bu sizin onunla aynı yönde bir arkadaş, sevgili, dost olduğunuzu ona hissettirir. Yani ben sizinle böyle konuşuyorum ya mesela. Siz de benim karşımda olsanız bana aynı mimiklerle, aynı jestlerle, yani ben gülümsüyorum, siz de bana gülümseyerek karşımda bana karşı bir güven oluşturmuş olursunuz. Numara on iki. Biriyle ilk tanıştığınızda göz rengini not edin. Bunun ne, ne rengi? Göz renginin önemli olması değil tabii ki. Ama göz rengine bakmak ve not almak için bir dakikanızı ayırırsanız mükemmel miktarda bir göz teması kurmuş olursunuz. Hepimiz sosyal durumlarda göz temasının önemli olduğunu biliyoruz. Tabii ki çok fazlası tüyler ürpertici ve rahatsız edicidir. Ee, ama yet-, ya yeterli ol, yeterinden fazla olması bizi sinsi ve güvenilmez gösterebilir ama mümkün olan makul seviyelerde göz teması kurmanız karşınızdaki insanın güvenini kazanmanıza vesile olacaktır. Numara on üç. Narsisti görmezden gel. Bir sevgili, bir arkadaş veya bir aile üyesi olsun. Hepimiz bir narsist kişi tanıyoruzdur. Bir çekmişizdir o narsistten ve hepimiz E, o narsistin zamanı birçok noktasında bizi şu ya da bu, bu şekilde kızdırmasına da izin vermişizdir. Ama hem narsisti durdurabilecek hem de bizi daha iyi hissettirebilecek bir psikoloji numarası var. O da sessizlik.
Bir narsisti görmezden gelir ve narsistik yollarını ararken ona tepki vermezseniz imajının zarar gördüğünü düşünecek ve davranışını azaltacaktır. O yüzden nasıl bir tuhaflık yapıyorsa yapsın, sessiz kalmaya ve umursamıyor gibi gözükmeye çalışın. Bakın görün, o narsist davranışlar aşağı inecek. Numara on dört. Bir şeyi daha iyi anlamak istiyorsanız öğretin dostlar. Araştırmalar bir şeyi başkalarına öğretmek için zaman ayırırsak daha iyi anlayacağımızı bize gösterdi. Bir aile üyesine, hatta köpeğinize, kime olursa olsun öğrenmeye çalıştığınız şeyi bir başkasına anlatın. Çünkü bu en önemli unsurları ayıklamaya ve kendi beynimizdeki bilgileri netleştirmemize yardımcı olacaktır. Numara on beş. Gerçeğini yapana kadar sahtesini yap. Bunu günlük yaşamımızda kullanmaya değer bir gerçek psikolojik numara olduğunu unutmuş olabilirsiniz. Ama araştırmalar olmak istediğimiz kişi gibi düşündüğümüz, konuştuğumuz ve davrandığımız zaman beynimizin inanmaya başladığını bize gösterdiler. Kısacası daha fazla numara yapmak zorunda kalmamak için şimdiden olmak istediğimiz kişinin sahte numarasını kendi kendimize tekrarlayabiliriz. Videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.